Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Aysel ve Ender <laughs> Aysel ve Ender'in nişanı, Sude'nin değil.
Benim değil. <laughs> Evet.
İnşallah onunkinde görüşürüz.
İnşallah.
Merhaba.
Elif'i ne çekecek değil mi?
Evet. Gelin hanım. Merhaba.
Merhaba canım. Saçım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kuaföre geldik.
Ay.
Şimdi arkadaşlar kuaföre geldik. Burada kuafördeyiz. Şimdi gelinimiz saçını yaptıracak arkadaşlar.
Evet canım.
Evet canım. Canım yapın.
Canım.
Sen de yap.
Ben yapamam.
<laughs> Canım. Merhaba de. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Kameraya merhaba de, vlog çekiyorum.
Merhaba. Evet, şimdi Elif makyajını gö- yaptırıyor, onu göstereceğim. Bu da Meryem. Şimdi de Aysel'in yanına gidelim. Elif dedi ki video çek dedi illa. Şimdi Aysel'in saçı yapılıyor. Gözüküyor musunuz lan? Aa, makyajına bak maşallah. Şimdi size Elif'i göstereyim. Elif gelme. Şimdi bir, iki, üç. Elif gel.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak şu haline bak bak.
<laughs> Heh. Çok güzelsin canım.
Sağ ol canım. Arkadaşlar.
Aysel'i göster al. Aysel. <laughs> Nereyi tutuyorum ben de bilmiyorum ki.
Sağ ol canım.
Yukarı aşağı her size karışamaz. Kendi kararınız.
Yeah. Shady.
Gelin arkadaşlar. Feyza abla gel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bunu ileride çocuklarınıza izletirsiniz. İnşallah.
Teyzesi sen merhaba de.
Merhaba.
Benim şu an sırası değil.
Arkadaşlar bakın, şu an şakanın sırası değil.
Can abi merhaba de.
Merhaba.
Siz de deyin.
Merhaba.
Merhaba. Asya. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba deyin. El salla. Nazlı abla merhaba.
Selda abla. Merhaba de kameraya.
Merhaba. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları.
Herkes çekiyor. Yüzüğünü göster. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, YouTuber.
Evet.
Hazırız.
Şimdi tekrar kuaföre geldik.
Gel.
Rötuş yaptırmaya. Kamera nerede? Kamera nerede?
Damat bey.
Yeah. Shady. Aftermath.
Can abi gel. O niye peki kuaförün sahibi gibi duruyor?
Evet, sen de bir şeyler söyle.
Bilgehan geldi. Ender.
Bilgehan geldi, uçun.
Biz gidiyoruz.
Ender.
Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır. Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatrı sevilir sayılır. Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır.